Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben Leon çıkardım arkadaşlar. Ben Leon çıkardım. Çok efsane oldu. Bunun kaydını çekemedim. Ondan çok özür dilerim. Hangi kutudan çıktı lan diyeceksiniz. Savaş kutusundan çıktı. Bugün çıktı. Arkadaşlar çok mutluyum. Ben onu on level yaptım. Yalanım yok. Bak, on bin kupayım on beş savaş. Bu hesapla devam geliyor. Yani sizi seviyorum. Bye. Bu video böyle bu kadar olacak. Çünkü çok ne yapayım yani. Bunu söyledim size. Gündür video atmıyorum. Beyler, arkadaşlarınız varsa söyleyin. Gelsinler, kanalıma abone olabilirler. Yani like at, abone ol, çan aç. Yani her gün video geliyor. Bazen gelebilir. Çok yoruluyorum bu videolar. Yani her gün atsam video atıyorum. Saat kaçı? Saatim doğru değil benim. Anne, saat kaç? Şu an on bir. Gecenin on biri. Leon efsane bir oyun çıkmıştı. Biraz birisi daha çıktı. Ne var lan diyeyim mi?
I'm only here for the trophies.
Selam dik. Selam dik. Değil mi ki? Şöyle. Arkadaşlar böyle dedim çünkü bu, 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 bu dolandırıcı. Bunu söyleyeyim. Şimdilik bay, görüşürüz.